Araba gidiyor mu buradan? Yok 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 orada. burada. Al işte. Yol yok, yok. Niye baştan yok söylemiyorsun? Gelme abi. <laughs> konağa nereden gidiliyor konağa? Konağa abi arabayı o sanırım o sağ tarafında orada bir meydan var. Oradan, bir oradan orada durur, durur, buradan, sağ konağa göster. Ama biz buradan giremeyiz ki şimdi değil mi? Hı? Girebilir miyiz arabayla? He. İyi tamam sağ ol. Dönebiliyorsun. Şu an feci dar. I know you've had Hani gidiliyordu, bulacağım seni dedi. Sağ ol, sağ ol baba. Oradan Hayır, arabayla gidebilir miyiz dedim, gidebiliriz dedi. Dönebilirsin baba. gidiyor işte. 300 metre sonra sağa döndük. Şimdi bir tane ulu camiye geldik. Orada geziyoruz. <laughs> You lixam with Don't let go. I understand. I know it hurts. now So don't despair The world could fall şu an gezdiğiniz bu evde doğmuş. Burayı da müze haline getirmişler. Eski Diyarbakır. Buradaki emniyet müdürü bir tane abi bize gezebileceğimiz yerlerin broşürünü verdi. Buradaki zabıta abi bize çalışma I heard about you long before we met. You're winsome and you're young, at least that's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old. You have a thousand eyes that never fall asleep. Some When I've had enough of your beauty Reyhan şerbetimiz. Nasıl tadı? Valla. alayım. Reklam önemli. Alayım bir tane ya. Hoş geldiniz böyle. Ne kahvesi bu? Bu dibe kahvesi. <laughs> Şöyle biraz yoğun atmanız lazım. Hmm, dibi bile çok güzel. Dibi de yener bunu. <laughs> ciğer yiyeceğiz bakalım yine bir yerler arıyoruz. Şey diyecekler. Alperen videolarında şevval daha fazla gösterir misin? <laughs> Aha ciğer. Aha. Saat kaç? 12. Tamam. Tamam da yemek vakti.

kaçak çay oldu oldum ha.